Merhaba arkadaşlar. Bugün Scratch uygulamasını online bir şekilde kullanacağız. Tarayıcımı açıyorum. Buradan arama butonuma Scratch yazıyorum. Çıkan ilk sayfaya tıklıyorum. Bu Scratch'imin ana sayfası. Ben buradan proje sayfasını açacağım. Mavi ekranın üzerinde yaratmaya başlayan butonu var. Ona tıklıyorum. Proje sayfamı açtım. Şimdi ilk defa açan arkadaşlarımız için bu proje sayfası yabancı dil olabilir. O yüzden e, dilini değiştirmemiz gerekiyor. Ben de şu an Türkçe. Sol üst kısımda Scratch logosu var. Onun yanında bir dünya işareti var. Yuvarlak bir işaret. Tıklıyorum. Buradan istediğim dili seçebilirim. Dördüncü sırada, en altta dördüncü sırada Türkçe üzerine tıklayarak dilimi Türkçe'ye çeviriyorum. Bugün Scratch uygulamasında çizim yapacağız. Bunun için e, yeni bir menü kullanmamız gerekiyor. Kalem menüsü. Menü kısmımız burasıydı. Hareket, görünüm, ses gibi birçok menümüz var. Buraya yeni bir menü ekleyeceğim ben. Kalem menüsünü. Ve sol alt köşede bir dosya işareti var. Onun üzerine tıklıyorum. Buradan benim ekleyebileceğim menüler geliyor. İkinci sıradaki kalem menüsüne tıklayarak menü kısmımın sonuna kalem adında bir menü eklemiş oluyorum. Bunun içerisinde ilk defa gördüğümüz kodlar var. Birazdan örneklerimizde kullanacağız. Tümünü sil komutu yaptığımız çizimleri silmemize yarıyor. Sayfayı temizlememiz için kullanıyoruz. Damgala komutum var. Bunu ilk örneğimde kullanacağım. Kuklamın arkasında iz bırakmasını sağlıyor. Kalem bastır ve kalemi kaldır komutlarını çizim yaparken kullanıyorum. Buradan kalemin rengini, kalınlığını istediğim şekilde ayarlayabilirim alttaki komutlarımla. Şimdi ilk örneğimizde bakalım. İlk örneğimiz kedi kuklamızla. Şimdi kuklamızı önce fare imlecini takip ederek hareket etmesini sağlıyorum. Sonrasında rengini değiştiriyorum ve hareket güzergahı boyunca arkasında iz bırakmasını sağlıyorum. Şimdi geldim buraya. Kedi kuklamı aldım. Kedi kuklamı öncelikle hareket ettirmek istiyorum. Bu yüzden hareket menüsünden rastgele konuma git diye bir komutum var. Onu alıyorum. Ama rastgele hareket etmesini istemiyorum. Fare imlecine göre hareket etmesini istiyorum. O yüzden yanındaki minik oka tıklayarak fare imleci olarak değiştiriyorum. Bizim ana komutumuz vardı. Kuklamızı hareket ettirmek için bir başlangıç komutuna ihtiyacımız var. Yani yeşil bayrağa tıklıyorduk. Yeşil bayrak tıklandığında komutumu aldım.
Fare imlecimle birleştiriyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda tek bir hareket yapıyor. Ben bunun e, kuklamın hareketini sürekli tekrarlaması için kontrol kısmından bir sürekli tekrarla komutu alıyorum. İçerisine yerleştiriyorum. Sürekli tekrarlamasını istediğim komutumu da sürekli tekrarla içerisine yerleştiriyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda benim kuklam sürekli yukarı, aşağı, sağa, sola istediğim şekilde hareket ettirebiliyorum. Durdurdum. Şimdi kuklamın renk değiştirmesini istiyordum. Renk değişimi görünümle alakalı olduğu için görünüm menüsünü açıyorum. Buradan biraz altta on birinci sırada renk etkisini değiştir diye bir komutum var. Bu komutum sayesinde biraz yaklaştırayım. Bu komutum sayesinde ben kuklamın rengini rastgele değiştirebiliyorum. Onu da ekledim içerisine. Yeşil bayrağı tıkladığımda kuklam hem hareket ediyor hem de hareket ederken rengini değiştiriyor. Durduralım. Üçüncü özelliğimiz iz bırakmasıydı. İz bırakması bizim yeni bir komutumuz. O yüzden kalem menüsüne tıklıyorum. Yeni eklediğim menüye tıklıyorum. Buradan damgala komutunu alıyorum. Bu komut kuklamın arkasında iz bırakmasını sağlıyor. İçerisine eklediğimde bu şekilde kuklamın hareket ettiği yönde arkasında iz bırakıyor. Ve ekranımda gidecek bir alanım kalmadı. Sayfamı temizlemem gerekiyor. Bunun için tümünü sil komutunu kullanıyorum. Buradaki ama buradaki üç komutum sürekli tekrar edeceği için sürekli tekrarla içerisine almıştım. Tümünü sil komutum sadece bir kez en sonunda sayfayı temizlemek için hareket etmesi gerekiyor. O yüzden tümünü sil komutunu sürekli tekrarla içerisine değil, en başa tek olarak yerleştiriyorum. Tekrar çalıştırdım. Bu şekilde yeşil bayrağı tıkladığımda sayfamı temizlemiş oluyorum. İkinci örneğimize geçelim. Bunu siliyorum. İkinci örneğimiz kare kuk-, kalem kuklası ile kare çizimi. Öncelikle kuklamı siliyorum. Kedi kuklamı sildim. Kuklamın olduğu alanda sağ alt köşede bir, e, kedi kafası resmi var. Oraya tıklayarak ben buradan yeni bir kukla ekleyebilirim. Sayfamı açtım. Burada onlarca, yüzlerce kukla var. Benim kalem kuklasını bulmam gerekiyor. Buldum. Kalem kuklasının üzerine tıklayarak yeni kuklamı seçmiş oldum. Her zaman olduğu gibi ana komutumu alıyorum. Yeşil bayrak tıklandığında komutumu aldım.
Daha sonrasında ekranı silmek istiyorum. Tümünü sil komutumu ekledim. Çalıştıralım. Tamam, ekranımızı temizlemiş olduk. Şimdi kare komutumu e, kuklama kare çizimini yapmak için Paint'i açıp buradan kısa bir konu anlatımı yapmak istiyorum. Açtım, karemi çizdim. Kalemimi alıyorum. Buradan bir kukla çizdim. Öncelikle ben kuklamın hareket etmesini istiyorum. Hareket ederken arkasında düz bir çizgi bırakmasını istiyorum. Bu çizginin de karemin bir kenarı olduğunu varsayıyorum. Şimdi kuklamın yüz adım ileri gittiğini düşünüyorum. yüz adım ileri git diyorum. yüz adım giderken arkasında düz bir şekilde iz bırakacak. Bunun için yeni bir komut kullanıyorum kalem menüsünden. Kalem bastır komutu. Bu sayede kukla hareket ederken arkasında düz bir çizgi bırakacak. Daha sonrasında ilk kenarımı çizdiğimi varsayıyorum. Çizdikten sonra ikinci kenarımı çizmek için bir dönüş yapmam gerekiyor. Yukarıya bir dönüş yapmam gerekiyor. Şimdi yüz seksen derecelik doğru bir açıyla gittiğim için buradan yukarıya doksan derecelik bir dönüş yapmam gerekiyor ki dik bir açıyla ikinci kenarımı çizebileyim. doksan derece dön diyorum kuklama. Daha sonrasında aynı hareketleri tekrarlamasını istiyorum. yüz adım ileri gitsin. yüz adım ileri git diyorum. Yine kalem bastır komutumu kullanıyorum burada. Ve ben karemin dört kenarı olduğu için bu işlemleri dörder kez tekrarlamak zorundayım. Şimdi geldim sayfama. Kontrol kısmına geliyorum. Bu sefer sürekli tekrarlayı almıyorum. Tekrar sayımı bildiğim için ikinci komutum olan on defa tekrarla komutunu alıyorum. Onun üzerine tıklıyorum. Sildim klavyeden. Daha sonrasında yine klavyeden e, tekrar sayımı yazıyorum. Ben bir kare çizimi yaptığım için dört defa tekrarla diyorum. Eğer bir üçgen çizseydim bu üç defa tekrarlı olacaktı. Eğer bir altıgen çizseydim bu altı defa tekrarlı olacaktı. Yani kenar sayımıza doğru orantılı.
Dört defa tekrarla komutumu ekledim. Daha sonrasında kuklamın hareket etmesini sağlayacaktım. Burada ne dedim? İlk olarak yüz adım gitmesini istiyorum. Hareket menüsüne geldim. İlk sıradaki on adım git komutumu aldım. Onu siliyorum. Yerine yüz yazıyorum. yüz adım git komutumu ekledim. Daha sonrasında hareket ederken kalem bastır komutuyla arkasında bir çizgi oluşturacaktım. Hemen ekliyorum. Geldim kalem menüsüne. Burada kalemi bastır diye bir komutum var. Üçüncü sırada. Onu da içerisine ekledim. Daha sonrasında ilk kenarımı çizmiş oldum. İkinci kenarımı çizmek için bir dönüş yapmam gerekiyordu. Dönüş de hareketle alakalı olduğu için hareket menüsünü açtım. Buradan ikinci sıradaki on beş derece dön komutunu aldım. doksan derecelik bir dönüş yapmam gerekiyordu. on beşi sildim. Yerine doksan yazdım. Ekliyorum. Dönüş yaparken kısa bir vakit kaybı olacağı için ben buraya kontrolden bir saniye bekle ekliyorum. Şimdi çalıştıralım. Bu şekilde kalem kuklam karemi çizmiş oldu. Ben bunun büyüklüğünü ve kalınlığını ayarlayabilirim. Burada kuklam yüz adım hareket ettiği için benim orta boyutta bir kare çizimim oldu. Eğer kuklam elli adım gitseydi daha küçük bir kare çizecektim. Yani kuklamın mesafesi ne kadar kısaysa benim kenarımın boyutu da uzunluğu da o kadar kısa olacak. Eğer ben bunu iki yüz yapsaydım mesafe arttığı için çizgimin uzunluğu da artacak. Dolayısıyla daha büyük bir kare çizmiş olacağım. Kalınlığını ayarlayalım. Burada rengini ve kalınlığını ayarlayabildiğimizi söylemiştik kalem menüsünde. Ben kalem kalınlığını bir yap komutumu alıyorum. Bir sayısını beş ile değiştirip daha kalın bir çizgide kare yapmak istiyorum. Ekledim. Aradaki farkı görebiliyoruz. İnce bir çizgiyken kalın bir çizgiyle karemi çizdi kukla. Ben buradan rengini de değiştirebilirim. Kalem rengini yap komutumu hemen e, içerisine ekliyorum komutlarımı. Kalem rengini şu koyu bir mor renkte yapmak istiyorum. Da pembe yapalım. Maviye yakın olmasın. Şöyle. Kalem rengini de değiştirmiş oldum.
Üçüncü örneğimiz bir üçgen çizimi. Onu da hemen Paint'ten anlatalım. Daha sonrasında komutlarımızı yazalım. Şimdi yeni bir sayfa açtım. Üçgenimi çiziyorum. Bunun bir eşkenar üçgen olduğunu düşünüyorum. Matematikten aldığım bilgiye göre eşkenar üçgenimin bir açısı altmış derece. Kuklamı çizdim. Yine kuklamın ileriye doğru doğru açıyla yüz adım gitmesini istiyorum. yüz adım gitti. Yine kalem bastır komutumu kullandım. İlk kenarımı çizmiş oldum. Daha sonrasında ikinci kenarımı çizmek için bir dönüş yapmam gerekiyor. Burada altmış derecelik bir eğim olduğu için benim altmış dereceye kadar bir dönüş yapmam gerekiyor. Açım kaçtı? yüz seksendi. altmış dereceye kadar bir dönüş yapmam gerektiği için altmışı çıkartıyorum. yüz yirmi derece kaldı. Burada yüz yirmi derecelik bir dönüş yapmam gerekiyormuş şu kısımda. yüz yirmi derecelik bir dönüş yapmam gerekiyormuş. Daha sonrasında devam ediyorum. yüz adım gidiyorum. yüz adım git. Yine burada kalem bastır komutumu kullanıyorum. Geldim. Burada da tekrar bir yüz yirmi derecelik dönüş yapmam gerekiyor. Ve yoluma devam ediyorum. Bu şekilde üçgenimi çizmiş oldum. Gelelim proje sayfama. Komutlarımı silmiyorum. Üzerinden aynı komutları kullanacağım. Üzerinde sadece birkaç değişiklik yapmam gerekiyor. Benim tekrarla sayım kenar sayımla eşitti. O yüzden dördü sildim, yerine üç yazdım. yüz adım gitmesini istemiştim. iki yüzü yüz olarak değiştiriyorum. Buradan kalınlığını ve rengini istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Ben aynı kalmasını istiyorum. doksan dereceyi siliyorum. Yerine yapmam gereken dönüş açısı olan yüz yirmi dereceyi ekliyorum. Bu şekilde bakalım. Üçgenimi çizmiş oldum. Yani şu an ters bir üçgen çiziyor. Ben bu hareketini kuklamın değiştirmek istiyorum. Düz bir üçgen çizmek istiyorum. Yine on beş derece dön komutumu aldım buradan. Kuklamın yönünü değiştireceğim. Tam tersi olduğu için yüz seksen derecelik bir dönüş yapmam gerekiyor. Bunu da bir kez yapacağım için yine en başa ekliyorum.
Ve böyle düz bir üçgen oluşturdu. Şimdi bu haftalık dersimizde Scratch uygulamasında kalem menüsü ekleyerek çizim yaptık. üç tane örneğimiz vardı. Dosyamızda olduğu şekilde. Bu üç örneğimizi e, kısa ve özet bir şekilde anlattım sizlere. Bu videoyu ve şu an önünde görmüş olduğunuz, ekranda görmüş olduğunuz dosyayı ClassDojo'ya yükleyeceğim. ClassDojo'dan gerekli tekrarları yapabilirsiniz. Derse katılmayan öğrencilerimiz de buradan e, dersteki uygulamalarımızı tekrarlayabilirler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.